Galiba psikolojik sorunlarım var. Tedavi ol, terapi ol.
Tedavi ol. Her kadın bir kere söylemiştir. Büyük ihtimal bulunduğum durumun son 30 dakikasından çok pişmanım. Utanç duyuyorum. İçinden çıkmak istiyorum.
Ama bunu onlardan alırsan geriye çok bir şey kalmıyor.
İllegal bir şekilde onun hakkında bir bilgi öğrenmişimdir. Bana bir haber gelmiştir ve onu legalleştirmem gerekiyor.
Evet. İletişim, romantik ilişkilerde güçlü bağlar kurmada ve sürdürmede merkezi bir rol oynar. Günümüz ikili ilişkilerinde ise sağlıklı ve doğrudan iletişim kurmak yerine haklı çıkmak uğruna saçma cümlelerin arkasına sığınıyoruz. Bu cümlelerin çoğu çözümden uzak, kırıcı ve ofansif olabiliyor. Şimdi söyle bana Naz, senin karşı taraftan duyduğun veya kendinin de bazen arkasına saklandığın kalıp cümlelerin var mı?
<laughs> Dırı dırı.
Beğendin mi?
Beğendim. Çok doğru.
Var değil mi?
Var. Neden bunu yapıyoruz?
Hoşumuza gidiyor galiba, bilmiyorum. Benim de çok var ama bilerek de yapmıyorum. Demem gerekiyormuş gibi.
Refleks gibi oluyor değil mi artık bir noktadan sonra?
Evet.
O kalıpları atsak mesela ne kalır?
Hiçbir şey.
Bir tartışmayı mesela o alıştığın, sığındığın kalıplar olmadan ilerletmeye çalışsan ne olur?
Gerçek bir iletişim olur ama olmuyor. Bunu erkekler de yapamıyor. Erkekler daha beter hatta bu konuda bence.
Erkeklerin daha bilinen kalıp sözleri var bence.
Evet.
Yani tamamen onlara has olan sözleri var.
O zaman şimdi senden 10 tane erkeklere has, 10 tane de kendin kullandığın veya duyduğun kadın kalıpları istiyorum. Hazır mısın?
Evet.
Tamam, hadi. Bak bu en çok kullanılan. Ne alakası var? Var ki sordum. Demek ki var.
Sen o artı 10 saniyeyi kazanma çabanı bir kenara bırak.
Heh. Hiçbir işe de yaramayacak o 10 saniye.
Artık biz her şeyi biliyoruz çünkü o ne alakası varın ne anlama geldiğini çok iyi biliyoruz. Bırak o ne alakası varı. Erkekler arasında yani bir el kitabı, bir cep <laughs> kitabı gibi bir şey varsa ne alakası var orada yasaklanmalı.
Bir numara bu.
Yüz kızartıcı suç artık ilan edilmeli. Ne alakası var?
Ama bunu onlardan alırsan geriye çok bir şey kalmıyor savunma olarak. <laughs>
Ah, bu beni en tahrik eden, o kavga artık kafamda kurmadığımda yerlere gider. Cümlem şu, sen zaten kafanda kurmuşsun, ben ne desem inanmayacaksın.
Sen yine bir açıkla.
Belki ben iki kelimeye okey olacağım. O kendinden o eforu harcamayı esirgiyor.
Bu kadar mı değerim yok? Açıkla. Belki ben başka düşünüyorum.
Evet.
Değiştireceksin. Belki beni hemen ikna edeceksin.
Hayır, buna lütfetmiyor işte. Benim kafamdaki kurduğum şey onun için okey bir yerde. Yani onu değiştirmeye bir çaba yok.
Ya da şöyle, senin ne kurduğunu biliyor. Gerçek çok daha kötü. O yüzden senin kafanda kurduğunla umutlu. <laughs> Mutlu. Eklemeye gerek yok. Bak, çok kuruluyorum buna. Ben sana değil etrafa güvenmiyorum.
Ay, Ya.
Millet babasına daha güvenmiyor. Sen etrafa güvenmeni nasıl bekleyeceğiz?
Yani zaten normal olan etrafa güvenmemen değil mi hani?
Yani.
Ya da sen etrafa güvenme gibi bir temennin varsa çok yanlış noktada duruyorsun. <laughs> Bu durum ilerlemeyecek çünkü sen hiçbir zaman güvenemeyeceksin zaten.
Hiçbir zaman. Sal bunu yani. Söyleme bunu. Sen bana güven yeter.
Bu çok aşağılık tabiri caizse. Çok iğneleyici. Beni bu hale sen getirdin. Ortada bir durum var belli ki. Ben belki bir şeyin hesabını soruyorum orada. Bir açıklama bekliyorum. Deliriyor, deli deli hareketler yapıyor ve bunun suçlusu ben ilan ediliyorum orada. Bana yüklediği sorumluluğa, etikete bakar mısın?
Çiçek almıyorum sana çünkü 5 güne falan solacak zaten.
Ay bunu duydun mu hiç? Biraz fazla ayıp değil mi bu? O 5 gün beni ilgilendiriyor ya orada.
Ben soluyorum burada Naz. <laughs> Ben soluyorum zaten.
<laughs> Çiçek değil.
Sen böyle düşündükçe ben soluyorum. Pis adam.
Pis adam.
Pis. Git buradan.
5 kere duymuş olabilirsin. Daha önce hiç kimse için böyle şeyler hissetmedin.
Gerçekten.
Bravo bana. Ortalama 27-28 senelik hayatında kimse hissettiremedi, bana mı denk geldi yani?
Özel insansın sen orada.
Ben seçilmiş kişiyim ki bir insana bunları hissettirebiliyorum.
<chuckles> Bırakma o insanı.
Buna inanan artık zaten yok. Bence erkekler de bu kalıbı bir tık bıraksın, türetsinler.
Kadınlar sadece para istiyor. Öncelikle hangi para diye sormak isterim.
Maddeni duyduğum anda bir derin nefes. Öncelikle senin parana para denmesi için ortada gerçekten bir para var mı?
Belirli bir seviyenin üstündeysen bunu kullanabilirsin. Ben bunu kendi etrafımda da çok duyuyorum. Ne oldu o kızla, çok tatlıydı, bitti. Neden bitti?
Para istiyor.
Paramın peşindeydi. Aa, geçmiş olsun, nasıl anladın bunu? Haftada 3 kere yemeğe gitmek istedi, sinemaya gitmek istedi.
Buradan mı anladın?
Buradan mı anladın?
Sorun şu ki mesela o kadın zaten sen yokken de sosyalleşiyor ki bir noktada tanışabilmişsiniz. O kahveyi, o sinemayı yapıyor. Senden yatlar, evler, bilmem neler istiyorsa hadi konuş.
Hadi, hadi yani.
Ama lütfen kahvenin içinde konuşma yani. Söylüyorum.
Gönder.
Seni kimse ben gibi çekmez. Öncelikle ben neden çekilecek bir şeyim? Sonrasında sormak istiyorum. Sen neden beni çekiyorsun? Bu hayırseverlik, bu iyi niyetlik nedir? Bu ahiretini kurtarma çabası nedir? Yani o kadar günah var ki bedelini ödüyor büyük ihtimal.
Senle birlikte.
Benimle birlikte.
<chuckles>
Ben çekilecek bir şeyim.
Bir de haklı çıkmak uğruna beni ne kadar kötü hissettiriyorsun.
Değil mi? Bana kendimi çekilecek bir şey gibi hissettiriyorsun ya.
Evet, ne kadar büyük bir sorun gibi hissettiriyorsun bana. Senin bana tek hissettirmen gereken şey, yani biz bir ilişkideyiz değil mi? İlişki neden var? Senin bana güven hissettirmen lazım, sevgi hissettirmen lazım, mutluluk hissettirmen lazım. Bana kendimi kötü hissettirmemen gerekiyor senin.
Aynen öyle.
Ben o kızı senden önce tanıyordum.
Yani
Yani ve tabii ki de benden önce tanıyorsun ki ben tanımıyorum demek ki sormuşum sana, değil mi? Olması gereken benden önce tanıman.
zaten benden sonra tanısan ben de tanıyor olurum.
Hadi o zaman asıl konuyu konuşalım. O kız kim?
Bu cümle neye hizmet ettiğini asla anlamıyorum.
Bu ne biliyor musun? Büyük ihtimal beyefendinin yaptığı hatadan dolayı ben bir konu ile kendisine ulaşmışım çözmek adına. Dolayısıyla biz bir kavga etmişiz. Umarım medenidir. Sonrasında kendisi karşıma geçip mutlu musun tadımı kaçırdığın için? Ya da mutlu musun tadımızı kaçırdığın için? Öncelikle bu tat kaçana kadar bir 5 saat zaten ben arka tarafta buraya gelene kadar bir merasim var orada. Seremoni var.
Yani direkt mutluyum derim. Mutluyum çünkü artık senin de tadın kaçtı. Benim kaçıktı zaten.
Aa, evet.
Senin beynin basmadı. Seninki gayet iyiydi. O yüzden mutluyum artık, aynı yerdeyiz.
Çok aşağılık bu da bence. Ya kendini sana nasıl suçlu hissettiriyor? Yani ortada bir sorun var, çözüm yok, suçlu var. 2 tane.
Yani bu da bana çok aşağılayıcı geliyor.
Kötü.
Hani sen kafayı yedin, sen iyice delirdin. Ben delirdiysem delirmiş de olabilirim, sen delirttin. Çünkü ilk başta kimse deli bir insanla birlikte olmaz zaten.
Aynen öyle.
Deli olsaydım ilk başta kaçardın.
Aynen öyle.
Şimdi deliysem de.
Çok güzel bir söz var biliyor musun? Önce delirtirler, sonra sen delirdin derler.
Aynen öyle. Ya madem bu senin eserin, sus.
Aynen öyle.
<laughs> Edebinle sus.
Sus. Evet, otur yanımda ya da git.
Git.
Bu beni çok rahatsız ediyor. Bir an nasıl çıktım gördün mü? Bu beni çok rahatsız ediyor. Bu çok ayıp. Bunu kimse demesin. Hepiniz aynısınız. Öncelikle biz kim? Büyük ihtimal ben ve eski sevgililerin.
Tabii ki.
Şimdi hangisine delireyim? Beni sevgililerini aynı noktada görmene mi? Yoksa hepimizin aynı olduğunu dillendirebilmene mi?
İnsanlar bunu şaka sanıyor. Mesela tüm kızlar aynıdır ya da hepiniz aynısınız. Bana çok aşağılayıcı geliyor. Ben birine tüm erkekler aynı, hepiniz aynısınız diyorsam ben tüm erkekleri tanımıyorum. Tecrübeme dayanarak konuşuyorum.
Aynen öyle.
Tecrübemde ne? Geçmiş ilişkilerim. Yani sen beni kimle aynı kefeye koyuyorsun? Geçmiş ilişkilerinle. Bu maddem bana çok sinsice geliyor. Bunu mu kıskanıyorsun? Öncelikle sinsi şeytan.
Evet.
Sen benim neyi kıskanıp kıskanmayacağıma karar veremezsin ve sen onu böyle ufaltınca ben onu daha az kıskanmıyorum.
Bu bir sinsilik.
Senin lafına mı inanayım, gözümle gördüğüme ya da işte neyi kıskandıysam duyduğuma mı inanayım?
Evet.
Sen bir sus. Evet, bunu kıskanıyorum.
Bu senin inisiyatifinde. Yanlışlıkla takip ettim. Yanlışlıkla beğendim. Elim çarptı.
Beceriksizim.
Beceriksizim. Öncelikle neden geri almadın yanlışlıkla beğendikten sonra? Sonra da böyle bir şey yok artık. Yani bu jenerasyonda, teknolojide yanlışlıkla beğendim. Kimse kimse yanlışlıkla beğenmiyor. Bu bir yalan. Çok büyük bir yalan. Biriyle konuşmaya başlarsın ya da erkek arkadaşın takip ettikleri listesi. Yani boy boy, Kendall Jenner'lar, Kylie'ler, yani neden mesela? Ne bekliyorsun oradan? Sonuçta bir sanatçı değil, bir zanaat göstermiyor, oyuncu değil, model sevicisin sen.
Model sevici. <laughs> Model sevicisin.
Neyini takip ediyorsun? Ya da bu insanların profilleri açık, neden? 2 saniye şurada 10 harfi bir yan yana getirip neden yazıp öyle stalklamıyorsun? En azından bana saygından ya da benden sonrakilere. Yo.
Arada gir, bak, çık. O gruptan olmak istiyor.
Hangisi daha kötü? Benim örneğimdeki gibi boy boy modeller, oyuncular takip etmesi mi? Yoksa spesifik olarak bir kişi bir crush'ını takip etmesi mi?
Bence bir crush. Benim bir eski erkek arkadaşım vardı. Takip ettiği sayısı 251, onu takip eden 250. O bir kişi bir ünlü. Türk, turuncu.
<chuckles> O çok kötü ya.
Bir. Evet ve celebrity crush'ı onun ve turuncu ama aynaya bakıyorum.
Aynı turunculukta ama.
Ben esmerim, o kız turuncu. Asla benzeyemeyiz. Gözleri renkli, gözlerim kahverengi. Bakıyorum o turuncu, bakıyorum ben kahverengi ve hiçbir tane daha celebrity crush eklenmiyor oraya. Her fotoğrafı beğeniliyor.
Bu kötü. Benden böyle bir şey nasıl beklersin?
Gayet de beklerim.
Gayet de beklerim. Zaten senden beklediğim şeye emin olmak için bir 5 saat ben üstüne kafa yorup gerekli stalk araştırmaları yaptım. Buraya geldim, sana soruyorum. Demek ki senden beklediğime emin oldum ki geldim. Şimdi ne beklememem gerektiğini değil, olan şeyi konuşalım şurada bir.
Ve öncelikle için çok rahat olsun. Sen oraları çok düşünme. Ben senden neyi bekleyip neyi beklemeyeceğimi zaten gayet iyi bilirim. Sen o kadar kafanı yorma oralara.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Galiba psikolojik sorunlarım var. Sen yap.
Kendisinin değil mi?
Evet, tabii sorunlarım var. Sen yap, yap ya da benim bütün haftamı işte zehir et, tartışalım ve köşeye sıkış, haklı çıkama ve böyle yap. Koca adam bak bu. Galiba psikolojik sorunlarım var. Tedavi ol, terapi ol.
Tedavi ol. Ama bu çok kullanılan bir kart bence bu.
Hasta adam. Ya utanmıyor musun?
Ailevi sorunlarım var, psikolojik sorunlarım var, işte sorunlarım var. Patronumla aram bozuk.
Koca adam, utanmıyor musun bunun arkasına sığınırken? İki cümle kursana.
Güzel bir kart bu. Erkek olsam kullanacağım bir kart. Bana güvenmiyor musun? Evet, güvenmiyorum. Neden güvenmek zorundayım? Bu bence erkekler için bu da çok iyi bir kart. Çünkü cevabı belli. Yo, güveniyorum desem konu orada kapanacak. Güvenmiyorum desem başka yerlere gidecek.
Can alıcı da bir soru. Eğer ki gerçekten mükemmel bir insan soruyorsa bana bu soruyu, utanırım. Şüphemden utanırım, suçladığım şeyden utanırım. Hani çok iyiyse ama vukuatlı biri ise, zaten sorun yaşıyorsak biz ve sen bana güvenmiyor musun diye sorarsan beni güldürürsün. Beni yanlış anladın.
Sen mi yanlış anlattın? Öncelikle ben mi yanlış anladım?
O hep haklı. Olmadıysa ben kesin yanlış anlamışımdır. Hani çok ben yanlış anlattım. Yok.
Ama bu zaten şey ya, sen yanlış anladın, bir yere kapı açıyor. Sana o işine gelmediği için şu an doğrusunu anlatacak. Sen onu yanlış anladın. Anlaman gerektiği gibisini anlatacak. Daha bir çıkış yolu yani.
Ya ama hiç hoş, yani beni yanlış anladın.
Geliyor benim. Yapsam yaptım derim.
<laughs> Bir kere dersin de.
Keşke desen, <laughs> keşke bu muhabbete şu anda girmemiş olsak, keşke demiş olsan.
Aldatmalarda çok oluyor ya bu.
Evet.
Regl misin?
Öncelikle sana ne?
Sana ne bundan? <laughs>
Sana ne? Ve şeye gıcık kapıyorum. Değilken geliyor ya bu soru. <laughs> Hani değilken.
Evet, keşke olsan da hak etsen o an o lafı, değil mi?
Hani bir sorgulasan kendini.
Değilsin.
Acaba o yüzden mi hormonlarım mı biraz benimle oynuyor falan ama değilsin. Çok haklısın. Hayır, regli değilim, haklıyım.
Ve dolaylı yoldan sana şeyi de bence söylemiş oluyor. Sen o an büyük ihtimal delirdin ve çıldırdın, sana regl misin diyor. Sen regliyken çıldırmış ve deli gibi gözüküyorsun o zaman yani onun gözünde.
Onun gözünde. Hazır mısın kadın maddelerine?
Yes. Hazırım.
Hevesim kaçtı.
O kadar Hande bir cümle ki bu yani.
O kadar hemen kaçar ki.
Ve o cümleyi söyleyerek, hevesim kaçtı diyerek insanın elini kolunu bağlıyorsun.
Buz ederim orayı, buz buz.
Ben ve biz kadınların en çok söylediği iki kelime yan yana. Yok bir şeyim. Bir kere kesin var bir şeyim.
Kesin var bir şeyin.
Kesin var bir şeyim ama yok bir şeyim.
Kesin.
Çünkü bir 6-7 kere daha sormanı istiyorum. Yok bir şeyim.
Evet biraz ama hani bir de şey diyormuş, tamam o zaman. Sen anlatmak istediğinde anlatırsın.
İkincide falan iki kere soruyor ve
Heh. Hayır, daha 4 tane kaldı.
bu ne olgunluk, bu ne sağlıklı bir evlilik.
Sağlıklı birey. Hayır, bir sor söyleyeceğim.
6-7 kere sor, söyleyeceğim. Söyleyeceğim.
Yine favım. Haksız mıyım? Naz'la günde 10 kere falan telefonda konuşuyorsak 4'ü benim onu arayıp tıt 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 oldu, haksız mıyım? O onayı almam lazım.
Haksız mıyım Naz? Naz söyle, sen söyle. Haksız mıyım?
Karşı cinste de gözünün içine bakarak haksız mıyım? Yani sıkıyorsa bana haksızsın de. Sıkıyorsa de o an. De o onayı aldığım an o kavgayı kazandım. Bitti. Haksız mıyım? Favım.
Haksızsın diyemez.
Yaşayamam haksız mıyımsız.
Bunu bence Katya, özellikle senden bekliyorum bunu. Her kadın, her kadın bir kere söylemiştir. Aşkım sana bir kere makyaj yapayım mı?
Oje süreyim mi?
<laughs> Oje süreyim mi? Rimel süreyim mi? Bir de erkeklerin kirpikleri anlamsız ve haksız bir şekilde bizden daha gür ve güzel oluyor ya.
Ve ciltleri de daha temiz.
İnanılmaz böyle maskarayla bir kıvrık geriye doğru görmek istemiyor musunuz o kirpikleri şöyle?
Beni ilgilendirmez. I love it.
Ya senden çok duyuyorum bunu da ya. Mesela anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Hoşuna gitmediyse beni ilgilendirmez.
Geç kaldı bir yere erkek arkadaşım da. Bahaneleri anlatıyor. Çok haklı. Beni ilgilendirmez. Ben oradayım o an.
Çok rahatsız edici bence ya. Geri kalan lafları.
Ben beni ilgilendiren kısmı yerine getiriyorsam kalanı beni ilgilendirmez.
Bu bence bize anneannemizden, anneannemizin anneannesinden elden ele böyle bir merasim halinde teslim edilmiş bir kalıp diye düşünüyorum.
Kutlaması yapılıyor yine.
Evet, geçmişimizde senin için saçlarımı süpürge ettimken günümüzde senin için ne fedakarlıklar yaptım.
<laughs> Ama mecburuz Naz.
Neden?
Bununla büyüyoruz.
Evet, doğru, bununla büyüyoruz.
Ya bununla büyüyoruz. Yani demezsek olmaz.
Senin için saçlarımı süpürge ettim, senin için ömrümü verdim. Harbiden bunu duya duya büyüdüğümüz için daha bir yıllık ilişkide senin için neler feda ettim.
Ne fedakarlıklar yaptım.
Ne ettim?
Diyorum vallahi. Oh bir güzel diyorum ki.
Diyoruz ama yani.
Bak bence bu number one kadınlarda. Erkeklerde ne alakası var? Kadınlarda da bu. Neyse.
Güzel. Güzel bir kart neyse.
Ben bıktığımda kullanıyorum onu. Hani beni açıklaman tatmin etmedi, durum tatmin etmedi, çok gıcığım o an.
Uzatmak da istemiyorsun. Bitti artık.
Neyse ya, neyse.
Neyse. Ben daha çok neyseyi şeyde kullanırım. Bıdı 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 bıdı. Neyse. Ama beyninin etini yemişimdir artık. Böyle sol kulağımdan kelimelerim akıyor ve ben şey neyse. 1,5 saat konuştum ama. Ben diğerlerine benzemem. Öncelikle nereden biliyorum?
Sen kimsin?
Ben kimim? Diğerlerini tanımıyorum. Belki de gerçekten birebir benziyorum. Bu çok hepimizin ağzında kalıp ama çok fazla özgüvenli. Yani ben kimim ve neden diğerlerine benzemiyorum? Belki tanısam çok iyi anlaşacaktım. Birebir aynıyız.
Beni eski sevgililerine karıştırma. Bende bir değişiklik fark ettin mi? Geldi şimdi fark etme.
Buradan bir tane tüy çektirmişsindir büyük ihtimal ve onu sorarsın. Yani asla fark etmeyecek. Senin bile iki kere daha baktığında fark edemeyeceğin bir değişikliği soruyorsundur o an.
Bence şey çok eğlenceli oluyor. Yani aslında asla fark etmiyor ama fark etmediğini de kabul etmiyor. Yani <laughs> söyleyemiyor. Aslında fark etmedim dese kurtulacak. Bakıyor, bakıyor, bakıyor. En olmayacak şey. Kaşını bu sefer farklı aldırmışsın. <laughs> Hayır diyorsun, düşünüyor. Buldum, buldum. Aldığın. Hayır. Ama mesela sen dudak dolgusu <laughs> yaptırmışsın o an. Hani.
Neyimize güveniyoruz mesela? Yani çapımıza bakmadan, bir şöyle bir aynada kendimizi süzmeden şey diyoruz. Bu yaptığın için şey için çok pişman olacaksın. Ve büyük ihtimal şey, bu yaptığın şey için çok pişman olacaksın yazıp telefonu kilide sokup kahve yapmaya gidiyorum. Göz altlarıma bant yapıştırıyorum. Ve <laughs> benim mafya.
Seni küçük mafya.
2 saat sonra büyük ihtimal barışacağız. İkimiz de bunun lafını açmayacağız ve hayatımıza devam edeceğiz. Ama o an çok pişman olacaksın.
Şey de bunu diyorsun ya, çok pişman olacaksın. O salonda oturuyor, sen yatak odasına gidiyorsun ve uyuyorsun.
Oh.
Hani ne yapacaksın?
Ne yapacak? Uyuyorsun orada.
Nasıl?
Ve şey olur ya, sen çok pişman olacaksın, işte şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Barıştıktan sonra şey der, ne yapacaktın? O plan bir sonraya kalsın diye, bu kartın gitmesin diye şey dersin, söylemeyeceğim. Bana kalsın.
Söylemeyeceğim. Çok kullanıyorum bunu da. Ne halin varsa gör.
Güzel bir kart. Bıcır bıcır bir kart.
Bayılıyorum buna. Atıyorum böyle zehri oraya. Tıt.
Sen artık oradasın, ben buradayım. Üstünden elimi çekiyorum, ne halin varsa gör.
Aynen öyle.
Bıcır bıcır bir kart.
Huzursuz edeceğim illa yani. Hani çok seviyorum.
Güzel. Bu şey değil, ayrılmıyorum ama bir korkman lazım.
Beddua da etmiyorum. Seni hala seviyorum ama ne halin varsa gör.
Hı hı. Heh.
Hı.
5 dakikaya hazırım. Benim kartım bu.
Sen bunu kullanamazsın ya.
Neden kullanamam?
Mesela ben kullanırım. Benim 5 dakikam 10 olur, 20 olur. Sen cehenneme gidersin, cehenneme. Yemin ediyorum.
Abartma.
Biz Naz'la plan yapalım 4'te. Ben gidiyorum 5.30'da. Naz'ın hala 10 dakikası falan var.
Ve şey oluyor mesela, ben 5.30'da oradayım, Hande 10 dakika önce gelmiş ama 4'te buluşacağız. Hiç bekletmediğim için, sadece 10 dakika beklettiğim için, aa diyorum iyi beklememişsin. Çünkü 5.20'de gelmişsin.
Hazır mısın?
Evet.
Bunu bana nasıl kondurabildin?
Manipülatör bir cümle.
Sonra da şey yaparım, devam ettiririm yani işte olayı, oyunu. Neyse ben her şeyi yaparım ya. Yok yok zaten. Zaten dedim ya bir kere. Hani uzatırım onu. Ama kesin bir şeytanlık yapmışımdır.
Kesin. O oraya konmuştur.
Evet kesin. Bu vicdanımı sızlatıyor biraz derken ama işe yarıyor.
Büyük ihtimal bulunduğum durumun son 30 dakikasından çok pişmanım. Utanç duyuyorum. İçinden çıkmak istiyorum. Ben aslında böyle biri değilim. Aslında tam olarak büyük ihtimal öyle kişiyim.
Öylesin.
O sinirli halim benim içimdeki küçük bir nazcık. Sadece bu zamana kadar çıkmamış, şu an ilk kez çıkıyor. Ve hadi gel seni manipüle ediyorum. Sen çıkardın. Ben aslında böyle biri değilim.
Benden değerli mi?
Güzel.
At ve arkana yaslan.
Ve geri çekil. Yani arkana yaslan ve olacakları izle.
Bu kızı takipten çıkar mısın? Ne alaka? Benden değerli mi? Şuraya tatile gitmek istiyorum. Yok işte benden değerli mi? De ki desene, değerli desene. Bir duyayım ben onu ya.
Cevabı olan bir kart.
Böyle bir duyayım bunu.
Güzel. Beğendim. Sakın bir daha beni arama istemiyorum. Çok istiyorum, ne olur ara. Bu da alt metni. Mesela bir insana, erkek arkadaşına sakın bir daha beni arama istemiyorum dediğinde aramazsa okey misin? O saygıyı sana gösterse okey misin?
Asla değilim. Değilim. Bir saat sonra kapımda olması lazım.
Ya da ben sakın bir daha beni arama deyip kapattığım zaman ben engelleyene kadar beni 5 kere aramış olması gerekiyor ki engellemekten vazgeçeyim.
Mesela aramıyor mesela, saygı duyuyor senin sınırlarına.
Yok. Yok.
İçimde çok kötü bir his var. Bak çok özgürsün. Her yere gidebilirsin. Erkek erkeğe tatile gidebilirsin, yemeğe gidebilirsin, doğum gününe gidebilirsin, kulübe gidebilirsin. Ama benim o günler sadece içimde kötü bir his olur. Ben bunu engelleyemem ve bunu sana söylerim.
O kadar.
Sana da iyi eğlenceler.
Olabiliyorsa. Ben o kartı ne zaman kullanıyorum biliyor musun?
Olursa.
İllegal bir şekilde onun hakkında bir bilgi öğrenmişimdir. Bana bir haber gelmiştir ve onu legalleştirmem gerekiyor.
Evet.
<laughs> 2 gün önceden bir başlarım ortalıkta gezinmeye. Benim içimde kötü bir his var, benim içimde kötü bir his var falan diye. Ki şey isterim. Allah Allah, biliyor mu acaba? En iyisi evet kendim söyleyeyim boyutuna gelene kadar içimde kötü bir his olur.
Bir de o söylesin.
Şimdi ben mi suçlu oldum? Büyük ihtimal ben suçlu oldum ama asla suçlu olduğumu duymak istemiyorum ve lütfen suçlu olduğumu söyleme <laughs> diyerek şimdi ben mi suçlu oldum?
Asla. Ama en tatlı ve en şey.
En tatlı halimle kıyamasın diye.
Heh. Tamam tamam, en kötü benim. Tamam.
Tamam, en kötü benim, tamam.
Kişi kendinden bilir işi.
Güzel bir kart. Sen çok kullanıyorsun bunu gerçekten.
Evet, kişi kendinden bilir işi. Bir şeyi mi kısıtlamaya çalıştın? Bir şeyimle ilgili bir sorunun mu var? Mesela bacağım mı açık? Hemen kişi kendinden bilir işi.
Evet.
İşte orası şöyle bir yer, şu mekan gitme. Niye? Kişi kendinden bilir işi. Her şeye kullanırım, her şeye.
Evet, sen bunu çok kullanıyorsun.
O morali bozarım yani. Nereden biliyorsun bunu? Kendinden biliyorsun. Hemen.
Sus.
Aslında öyle düşünmem ama koz olarak çok kullanırım.
Evet, kullanıyorsun.
Hep de kazanırım.